Selam gençlik, bugün sizlerle beraber orman oynadığım 3. video çekiyoruz.
Yapma.
Arkadaşlar bugün tek fark bu sefer de kuzenim Onat abim yok.
Niye dalıyorsun? Dalma. Gece.
Onat abi olmadığı için bu sefer videoyu ben çekeceğim.
Bulut. Bulut.
O şu an dershaneye gidiyor. Dershanede o.
Benim tatlı bulut. İzgiye nasıl şey yaslanıp uyumuş. <laughs>
Arkadaşlar bizim takım eşleşmesi biraz iyi geldi ama rakip takımda Gord orman olduğu için yüksek ihtimal maçı alacağız. <laughs> Gord Jungle. <laughs> Gord Jungle olduğu için tabii ki de maçı alacağız.
Ne? Ne
Ya Allah bismillah. Eyvallah Tik abim.
Bir defa yaptım girdi, bir defa yaptım. Hava soğuktu demek ki girmedi, daralmadı. Daralsa atar kendini.
Bekle kanka, eyvallah. Adam. Tik sal bakalım. Gel şuraya. Tik sen Akdeniz'e dikkat et kanka.
Bulut.
Tik kanka geçsene oraya.
Bulut bulut.
Arkadaşlar rakip takımda Gord Jungle.
Aslında şunun tırnaklarını kesmek istiyorum ya. Orada tırnakları takılı
Hayırdır ya.
Ya benim de geçen de takıldı ya, dön dön dur. Tırnakları
İyi vurmuş lan yine Gord Jungle.
ekmek yere dökülmüş. Ayağının orada. Bulut.
Ondan bakalım.
Bırakayım salayım mı seni bakayım?
Hayır.
Özgürlüğe.
Hayır ya, olmadı.
Özgürlüğe uç sen burada. Şaka maka çok büyüdü herif ha.
Neyse. Şu alfaya bir bakalım, el atalım.
Hatırlıyor musun? Bu kadar bu kadar yarısı. Ha? Yarısı kadar da kuyruğu neydi o? Kuyruğu kadar falan ilk başta. <laughs> Bunlar çok büyüdü ha.
Badank ben çıktım kanka. Kanka bir şey yapamam. Çık çık oğlum çık. Çık. Bana güvenme, çık. Çık kanka, tamam kal orada. Oğlum çıksana. Hala bir şey yapamam ben ona. Anladın mısın? Tövbe estağfurullah. Adam çıkıyor çıkmıyor ya. Oh helal lan sana. Ulti mi açtı bak? Ha ultisi varmış lan. Allah.
Ben nasıl bakacaksın sen?
Bayık karşılıklı. Ben bir Gord'un şu an ben Gord'dan kat kat daha iyiyim.
Gelinbeniyenin niye bağladım onlar? Kız mı erkek mi?
Şimdi Gord...
He.
Tırnağımı parmaklarımı yiyor.
Arkadaşlar şu an Badang base atmadığı için Alfa Badang alabilir. Benim Gus setim yanlış arkadaşlar. Hiç mana çıkaran bir set değil.
Şeyde
Gord'dan o gank gitmiş. Sıkıntı yok. Gord zaten arkadaşlar da şey 4 level. Hani benim de killim yok.
ben
Gord'un da kill yok. Zaten Gord jungle oynuyorsa kill'ler yok. Ama Alfa yüksek ihtimalle rakip takımı taşıyacak.
televizyonun
Kanka ne yapıyoruz biz zaten? Allah'ım yarabbim. Alfa'ya ben hiçbir şey yapamam ki. Gank gitsem ne olacak? Adamı kastırmışsın hayvan gibi.
nasıl işte çekiyor, nasıl çekiyor, çekiyor sanmıyor.
Sakin ol toprağım. Hiçbir şey olmaz.
Bak.
Aklınızı alalım. <laughs> Adam sıkıntı değil. Aha, yakaladım ben birini. Yakaladım ben. Yakaladım.
Ablam mı?
Abi beni sersemletip duruyorlar. Sıkıntı yok reis, koruruz biz. Jungle olduğumuza bakma. Bir tek jungle olmaz. Bize. Genge de gideriz, şey de yaparız. Bak biri bu biri.
Bilmiyorum, bayağı oldu.
Arkadaşlar bu arada bu video, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Aha, Alfa zaten klasik Badang'ı tokatlar. Çünkü Badang oynamayı bilmiyor. Demeyeyim öyle de hani oynaz biraz da iyi oynayabilir de. Ha, şimdi sen o Gord'u alırsan çok helalsiniz lan siz. Ellerinizden öpmek lazım mesela arkadaşlar böyle kişileri. Arkadaşlar neden direkt kaplumbağayı almayacağım? Çünkü setim mana seti değil, yanlış set. Profesyonel plan setini çekmişim.
Nerede boyu heyecanlanırsın.
Mana seti olmadığı için abi Beatrix mi alamıyoruz? Dur ben alırım şimdi.
Yapıyor.
Çünkü beat alayım sonra kaplumbağayı da alırım.
Bir parçası var.
Kap.
Ha?
Bekleyin arkadaşlar. Videoya çekin. Geldim arkadaşlar. Anam kuleyi de yıkmışlar. Lan! Lan ben şey harcadım. Ana! Toplan toplan. Gel tik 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 gel. Gel oğlum. Tik gel.
Pençeye yanlış attık. Abim.
Neyse bu ben de çözüm ya.
Hasar da yok gibi.
<clears throat> İçme yani.
Çözüm buluyorum, unutuyorum.
Ben sana bir şey 40 lira çok büyük bir para.
40.
40 lira. Yani artık
Gerçekten 40 lira olmuş.
yani gereksiz dedim. Kusura bakma.
Yediler ya. Millet de şaka gibi.
Yani iki günlük ekmek parası. Hiç kusura bakma yani. Bazı şeyleri düşünmen lazım.
Of. Helal sana. Of. Tintina, tintina, Beatrix kasmış ama bizim Layla daha da kasmış.
Tunay 5'ten sonra berbere gitti.
Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim.
Aşk aşk yanında ben yiyorum.
Kasıyor ya. Kombolar atınca kasıyor.
Türkiye'nin en büyük şirketleri sıralamasında Dardanel en hızlı büyüyen markalar arasında yer aldı.
En hızlı büyüyen mi? Paralel.
Ya.
Yalan dolan.
Bak Erdal, böyle bir şey var. Mide balonu. Gidiyorsun doktora. Sana bunu uyguluyor.
Şişiyor.
Miden de şişiyor. 4 ay sonra da patlayıp dışarıya geçiyor. Aslında 4 ayda kilo veriyorsun.
Ölürsün yani.
Ha?
Ölürsün.
Hayırdır? Niye öldün?
Bizdeki olacak olan şişe komple şişer kafanda.
Doktor şişiriyor önerdi mesela.
Manaya ihtiyaç lazım. Da bizim bana yine kule vermiş.
Midem hani şey olduğu için az yiyor.
Ne? Arkadaşlar tabletim aşırı fazla kasıyor benim. Fazla kastığı için gördüğünüz gibi Gus kombolarını atamıyorum. Kusura bakmayın. Takım sonuncusuyum abi, combo hiçbir şey atamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Bombalarım çok kötü benim ya. Bizim kule nasıl bu kadar yakında, onlarınki bu kadar uzak mesela. <laughs> Benim bombalar çok kastı ki arkadaşlar atamam. Oyun sonu için bayağı güçlüyüm şu an. Oradan almayacağım
Ezgi'nin yarın doğum günü kutlaması var.
Yok o zaman Elif. Ben doğum günü hediyesini aldım, Elif hediye almayacağım.
Gordon var. Alfa'yı çok kastırmışsın be Badank ya. Ya yaz şuraya anasını ya. Bir Alfa'ya bak, bir de Badan'a bak ne kadar. 1400 farm var yani. Oyun başı kaç kere gank attım adama, ona rağmen böyle yani. Adam al. Adam flash attı bak, yine ölecekti neredeyse takım olmasa. Orasıydı intikam fena alacağım oğlum. Aynen. Ay, ölüyorum. Almadın değil mi Layla? Eyvallah. Çıkma almış. Anam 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 öleceğim. Bak sana biraz oynasan yeter. <laughs> Çalma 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 kanka. Eyvallah. Adamsın, Akdeniz'de alabilir miyim? Alamadım ya. Aldırma, vermedi. Çaldılar. Feedleme AFK kal. <laughs> Adam zaten feedlemiyor.
Hoppa. <laughs> Kanka Gordon'uz AFK, Gordon'uz jungle'ken oynamanıza hiç gerek yok yani. Kanka Lord'a mı? Kanka pençem yok ama Gord'lar hiçbir şey yapamaz.
Uygun uygun vakti sıkıntı yok. Kendine çıkıyor. Kimmiş bu?
Oh Mr. White. Neyse. Maketa. <laughs> Nasıl geri çıkıyorlar? Burada olduğumu görmemeleri.
Ha,
Aha.
Emine.
Tek tek o. Tek o tek. Anam bunlar kule altındaymış ya. Ben bunları kule altında keserim de. Hop dur reis. Vay Maketa. <laughs> Komboyu yanlış attım ya. Aha, ben aldım, ben aldım. <laughs> Oha helal lan sana. Lan adama keşke verseymişim, manyak atıyormuş da. Aga be. Arkadaşlar video uzun sürdü. Kusura bakmayın. Oh. Bu arada arkadaşlar ilk defa Tunay Jungle oynatıyorum serisi ilk defa değil yani ranklarda ben genellikle jungle tam varken oynamıyorum. Şey oynuyorum. Sport oynuyorum, o yüzden öyle bir seri adını koyduk. Zaten maç da bitti. Elinize sağlık. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini isterseniz video beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. İstatistikleri de gösterelim. Sonrasında kapatırız. MVP değiliz.
İstanbul'da taksiciler çıldırmış.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar istatistikler böyle. Hepinizi seviyorum.
Fahiş fiyatlar istiyorlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Diyor.